Peki dindar olmak ahlaklı olmayı garantiler mi? Veya bir şeyi bilmek olmayı mümkün kılar mı? Tahmin ettiğiniz üzere hayır. Şimdi oksijen maskelerimizi takalım ve bu konuya ufak bir dalış yapalım. Çünkü çoğumuzun böyle bir beklentisi var. Yani ahlaklı olmak sadece dindarlara mahsus bir şey gibi ya da ahlak sadece dinin kaygısı imiş gibi bir algı sebebiyle bu konuda biraz ön yargılı bir tavır söz konusu. Öyle ki ta en dış daireden alırsak, yani dini reddedenlerin bir dine inananlarla, dine inanmış fakat bildiğimiz anlamda dindar olmayanların da nispeten dindar olanlarla aralarında ahlak veya ahlaksızlık konusu üzerinden ciddi bir tartışma söz konusu. Hatta ülkemizde bile kadına şiddet, çocuk suistimali, yalancılık ve benzeri ahlaki zaaflar tarafların birbirini suçlama malzemesine dönmüş. Ahlakla ilgili ortak bir tavrımız şu an için ne yazık henüz oluşmamış. Dolayısıyla bu ön yargılar sebebiyle konu üzerinden abartılı tepkiler verebiliyoruz. Gelelim sorumuzu eşelemeye. Efendim öncelikle ahlak eylemdir. Yani iradeyle ilgilidir. Bu eylemin meydana gelmesi için öncesinde vicdan denilen mekanizmanın çalışması gerekiyor. Vicdanın çalışması için ise değerlerin oluşması gerekiyor. Değerlerin oluşması için ise iyi, kötü, doğru, yanlışa dair bilginin elde edilmesi gerekiyor. E tabi bilginin elde edilmesi için de aklın var olması gerekiyor. Onu söylemeye zaten gerek yok. Şimdi sondan başlayarak ilerleyelim. Bahsimiz olan ahlaki davranış için çevreden, dini veya başka kaynaklardan veya dar tecrübelerimizden neyin iyi, neyin kötü olduğuna dair bilgilere ihtiyacımız var. Sonra bu bilgilerden bazılarını yaşantımızda değer haline getiririz. Çünkü her bildiğimiz şey değer haline gelmeyebilir. İyiye, kötüye, doğru ya da yanlışa dair bilgilerimizden aile, toplum, eğitim, hukuk ve diğerleri tarafından desteklenenler bizim için daha güçlü değerler haline geliyor. Çok basit bir örnek. Hırsızlığın kötü olduğunu tartışmaya bile gerek yokken, kişinin az önce bahsettiğim unsurlar tarafından desteklenmediği için bu hırsızlığın kötü oluşunu değer haline getiremeyebiliyor. Veya küfürden para kazanan bir fenomene siz bunun kötü olduğunu söylemeniz çok bir şey ifade etmiyor. Demek ki kişinin bir şey hakkında edindiği iyi ve kötü bilgisi zamanla ve çevrenin etkisiyle onun değer yargılarını oluşturabiliyor. Ve ahlaktan bahsedebilmemiz için öncelikle bu değerlerin var olması gerekiyor.
Değerler oluştuktan sonra işin içine her insanda var olan ve adına vicdan denilen bir bireysel mahkeme giriyor. Bildiğiniz gibi edindiğimiz değerlere uygun davrandığımızda vicdan bizi onaylıyor. Davranmadığımızda ise vicdan bizi rahatsız ediyor. İşte din tüm bu süreçlerin dışında veya başında bir inanç olarak insana teklif ediliyor. Mesela diyor ki yalan söyleme, hırsızlık etme, başkasının namusuyla oynama. Bu gibi emirler eğer yaşadığı çevre veya aldığı eğitimle bir değer olarak kişide yerleşmişse artık vicdan mekanizması devreye giriyor ve kişiyi o bilgiye uygun davranmaya zorluyor. Bununla birlikte bazı değerler insanda yerleşmemiş olabiliyor veya kişi vicdanını hiçe sayarak pekala ahlaksızlığa düşebiliyor. Aramızda kalsın, size vicdanla ilgili bir sır vereceğim. Eğer siz doğruyu bildiğiniz veya gördüğünüz halde ondan yana tavır almazsanız, yani o değer için bir bedel ödemezseniz vicdan bozulmaya başlıyor ve sizi yanlış yönlendirmeye başlıyor. İşte vicdanını hiçe sayarak ahlaksızlığa düşünce din burada ikinci defa devreye girerek kişinin ahlaksızlığının kendisine veya başkasına zarar vermemesi için hukuku devreye sokuyor. Tabi günümüzde olduğu gibi dinin böyle bir yaptırım gücü yok. Olmadığı için de din sadece işin başında teklif edilen bir inanç olarak kalıyor. Hele bir de kişi inançlarıyla ilgili şüphe ve vesveselere düşmüş ve inancı zayıflamış ise iş daha da zorlaşıyor. İşte İslam toplumlarında bireylerin inançlarının zayıflamasıyla birlikte ahlaki güzellikleri destekleyecek çevre, kötülükleri frenleyecek kamuoyu veya hukuk olgunlaşmadığı için sadece bir bilgi olarak kalan ahlaki buyruklar ne yazık kişiler üzerinde tesirli olmuyor.